Yok yok. Bu hiç iyi olmadı. Yani İskender amca bütün planlarımızı suya düşürdü.
Dedem durdu durdu, son dakika yaptı yine yapacağım.
Ya benim kafam iyice karıştı ha.
Ya siz de bizim başımızı döndürdünüz, bir o yana bir bu yana oturun.
Ya aman dedelinin bir tanesi bir kuyuya taş attı. Siz de ortalığı karıştırmayın. Tövbe tövbe.
Hevala anam doğru söylüyor ha. Ya hiç Korkut deden lafıyla hareket edilir. <laughs> Kim bilir hangi casus markette peydahladı o çocuğu. <laughs>
Ya yok canım yok. Durun, öyle bir şey değildi bu Nazgül. Ya dedemin aklı son derece başındaydı, görmediniz mi?
Yok abi ya, bak doğru söylüyor olabilirler. Dedem uzun zamandır hayal dünyasında yaşıyor çünkü.
Ay inşallah, inşallah. Tam da Gökhan'ım ağa olmuşken olacak şey miydi bu?
Ya siz şimdi bunları düşünmeyin. Ağalığa odaklanın. Müstakbel ağayı, oğlumu yani Gökhan'ımı düşünün.
Ya senin oğlunun ağalığı mı kaldı ha, duymadın mı? Ağa kişisi babası yaşadığı takdirde oğlusuna ağalığı devredemiyor. Töre kitabısında yazıyor, töre kitabısında.
Ben o kitabı yerim. Alan memnun, satan memnun. Kitaba ne hacet?
Ya aşkım o kitap nerede? Bir açıp bakalım mı? Belki gözünüzden kaçan bir şey vardır.
Karıcığım o kitabın baskısı kalmadı. Bitti tükendi o kitap.
Nasıl yani?
Oy baba çıkasa. Kız dinle. Töre kitabı öyle bir şey değil. Töre kitabını bütün aşiret ezbere bilir, nesilden nesile aktarılır. <laughs>
Ne olacak şimdi? Yoksa o adamı aşiretin başına ağa diye mi getireceksin?
Bulsam getireceğim de nerede bulacağım onu bilmiyorum. Bir İstanbul'a gittiğini biliyorum, başka da bir şey bilmiyorum.
Peki o seni biliyor mi babam?
Bilmiyor ama artık bilmesi gerekiyor.
Ha, tamam işte benim babam. De git bul söyle. Bizi bulaştırma bu işe.
Yo, ben yapamam. Hangi yüzle çıkarım karşısına? Bunca zaman sonra ne derim? Onu sen gidip bulacaksın. Sizler de onu kardeşiniz olarak kabul edeceğiniz, malları da eşit olarak paylaşacağınız.
Yok daha neler. Biz yıllarca konağın işleriyle, efendim aşiretin meseleleriyle uğraşalım. Ondan sonra adamın biri gelsin, ben ağayım deyip her şeyin başına otursun. Aman ne kadar iyiymiş öyle ya.
Çok affedersin ama Müsellim abi yani senin bu konağın çeşitli yerlerinde yangın çıkarmaktan, böyle büyük patlamalar yapmaktan ve böyle çeşitli icatlar çıkarmaktan başka yaptığın ne iş var? Hayır yani bir iş yapayım da ben mi bilmeyeyim?
Bana bak.
Baktım.
Hey! Kavganın sırası değil. Oturun yerinize.
Kalender, sen bunların abisi olarak bu meseleye el atacaksın. Kardeşin kardeşe düşmesini engelleyeceksin.
Ah benim babam, vah benim babam. Sen hiçbir şey bilmiyorsun biliyor musun? Ben artık o eski kafada değilim. Ben artık o bildiğin ben de değilim. Sizin bu mal mülk hesaplarınız, o ağalık mağalık meselelerinizi siz kendi aranızda halledin. Olur mu benim pamuk babam, canım babam? Bitti. Dükkanı kapattık biz. De haydi.
Kalender! Hiçbir yere gidemem Kalender!
Baba, sen biliyor musun? Kalender abimin de aklı pek yerinde değil bugünlerde. Devreleri yandı. Sen gece otur, hiç üzme kendi.
De gel! Kalender! A Kalender!
Öf!
Keşke babamın aklını geri getirmeseydim ha. Bak hele. Ters bir akım versem geri gider mi acaba ha?